Merhaba çocuklar. Bugünkü ödev kağıtlarımızın çözümüne başlıyoruz. Ödevlerimiz fendendi. Zararlı alışkanlıklar konusuyla ilgiliymiş bu sayfamız. Turbo bilgimizi okuyoruz önce. Zararlı alışkanlıklar, sigara tehdidi. Alkol ve sigara sağlığımıza zarar veren maddelerdir. Bağımlılığa sebep olurlar. Bu zararlı alışkanlıkları olan kişi çevresine de zarar verebilmektedir. Pasif içici, sigara kullanmayan ama dumanına maruz kalan kişidir. Yeşilay, bağımlılık yapan maddelere karşı mücadele eden kuruluştur. Bize güzel kısa bilgiler verilmiş. Şimdi etkinliğimize geçiyoruz. Açıklamanın ait olduğu maddenin numarasını yazarak eşleştirme yapalım demiş. Kişinin bilincini kaybetmesine neden olur. Yan tarafta iki tane şey var. Alkol ve sigara. Bunların numarasını yazacakmışız. Bilinç kaybına sebep olan alkol. Buraya 1'i yazacağız. Kanser olma riskini artırır. Bu ikisi de var aslında. Buna hem 1 hem 2 yazalım. Solunumda görevli yapıların bozulmasına neden olur. Solunuma en çok zarar veren bunlardan sigara olur. 2 yazalım. Aşırı unutkanlığa neden olabilir. 1 alkol bu. Boşaltım ve sindirimde görevli yapıların bozulmasına neden olur. Bunda da ikisi var aslında. Ben o yüzden ikisini de yazacağım. İkisi de bu organlara zarar verebiliyor. Devam edelim. Bir alkol, iki sigaraymış. Uyku bozukluğuna, iştahsızlığa ve strese neden olur. Burada da aslında her ikisi de olur. İkisini de yazacağım. İkisi de kalp hastalıklarına ve damarlara ciddi sağlık sorunlarına neden olur. Buna bir yazalım. Alkol olsun. Kalbin kanı pompalamasına ciddi sorunlar oluşturur. Buna da bir yapalım. Ağız kokusu yapar, diş ve diş eti hastalıklarına yol açar. Buna iki sigara olsun. Kanı sulandırıp akışını hızlandırır. Buna bir yazalım. Alkol olsun. Aslında ikisi de tüm vücudun bütün organlarına zarar veriyor ama herhalde en çok zarar verdiği yerlere göre yazacağız. Midenin iç yüzeyini kaplayan tabakayı tahriş eder. Bu da bir alkol olsun. Burunda koku alma duyusu azalır. 2 sigara olsun. Çevre kirliliğine yol açar, yangınlara sebep olur. 2 sigara olsun. Dilde tatma duyusunun bozulmalarına neden olur. 2 sigara olsun. Ama şunu unutmuyoruz. Sigara ve alkol hem sindirim, hem solunum, hem dolaşım sistemi yani kalp, hem böbrek, hem ciğer, hem karaciğer, yani bütün organlara her ikisi de zarar veriyor. O yüzden aslında hepsini ikisini de yazsak olurdu. Zararlı alışkanlıklara karşı hayır demeyi bilmeliyiz. Çok güzel bir uyarı bu da. Zararlı alışkanlıklardan uzak durmalıyız. Bize bu zararlı alışkanlıkları tavsiye eden bazı kötü niyetli insanlar olabilir. İşte sigara iç, alkol iç gibi. Onlara da hayır demeyi bilmeliyiz. Kimsenin keyfi için kendi hayatımızı tehlikeye atmamalıyız. Açıklamaları verilmiş bulmacayı çözelim diyor. Evet, sorular var ve aşağıda bulmaca var.
Evet, birinci sorumuz sağlıklı bir yaşam için gerekli olan besinleri belirli ölçüde alma. Buna ne diyoruz biz? Dengeli beslenme diyoruz. O zaman kutucuklara yazacağız. Evet, şimdi ikinciyi okuyalım. Üretilen gıdanın tüketilmeden önce atağa dönüşmesidir. Evet, iki buradan başlayacak. Üretilen bir gıdanın diyor daha tüketilmeden çöpe gitmesine ne denir? B ile başlayacakmış. Besin israfı diyeceğim ben buna. Eğer yanlış çıkartırsa sonra çıkarsa düzeltiriz. İsrafı, besin israfı daha tüketilmeden, yani diyelim ki pazara geliyor bazı besinler, işte meyveler ama tezgahlarda bekliyor, satılmıyor derken çürüyüp çöpe gidiyor. İşte besin israfı. 3 numara neymiş? Bağımlılık yapan maddelere karşı mücadele eden öncü kuruluş. Evet, az önceki bilgi notunda da vardı. Yeşilay. 4. Vücudumuzu hastalıklara karşı koruyan besin grubu. 4 buradan başlıyor. Vitaminler. Ya da vitamin olmuş burası. 5. Sigara içmediği halde dumanına maruz kalan kişi. 5 buradan. İçmediği halde dumanına maruz kalan kişiye ne diyoruz biz? Pasif içici. Demek ki içenlerden de uzak duracağız. Yoksa içmiş gibi zarar görüyoruz. Pasif içici. 6. Aşırı kilo ile birlikte vücutta yağ oranının hastalık ölçüsünde artması. Aşırı kilo ve yağlılara biz ne diyoruz? Obez diyoruz. Bu hastalığa da obezite diyoruz. Obezite. 6'yı da yazdık. 7. Vücudumuza enerji veren besin grubu. 7'deyiz, buradayız. Enerji verenler neydi? Karbonhidratlar. Karbonhidratlar. 8. Diyet uzmanı, besi bilimci. Diyet uzmanı, besi bilimci. 8. Bayağı da uzun. İkinci harfi İ olması gerekiyor. Diyetisyen yazalım. Diyetisyen. Azıcık daha.
Diyetisyen. 9. Vücudumuzdaki öncelikli görev yapım ve onarım olan besin neydi? Öncelikli görev yapım ve onarım olan protein. 9'a onu yazacakmışız. Evet, şurası. Protein. 10. Başlıca içeceğimiz. Başlıca içeceğimiz yani en başta içtiğimiz, en çok içtiğimiz şey. 10 buradan yazacağız. İlk harfi S olduğuna göre su. Bulmacamızı da tamamladık. Hem de bir konu tekrarı gibi oldu. Evet, çoktan seçmeli sorular bölümüne gelmişiz. Aşağıdakilerden hangisi dengeli beslenme ifade eder? Her besinden tatmak, bir günde her çeşit besini tüketmek, her besin içeriğini her gün yemek, her besinden ihtiyacımız ölçüsünde tüketmek. Evet, burada yazan şeyler aslında hepsi birazcık doğru ama dengeli beslenmeyi en iyi anlatan cümle D şıkkı olmuş. Her besinden ihtiyacımız kadar yemek. Aşağıdaki çocuklardan hangisinin dengeli ve düzenli beslendiğini söyleyebiliriz? Her gün en fazla süt ve süt ürünleri tüketirim. İstediğim ürünü yedikten sonra kuru yemiş yerim. Farklı besin içeriklerinden ihtiyacım kadar yerim. Öğle ve akşam öğünlerinde mutlaka makarna yerim. Evet, burada da dengeli beslenmeyi en iyi anlatan çocuk yine C'deki olmuş. Farklı besin içeriklerinden ihtiyacım kadar yerim. Yine bazı resimler var. Sağlıklı ve dengeli beslenen biri yukarıdakilerden hangilerini tüketmemelidir? Hangilerini tüketmemelidir? Sanırım sandviç ve kola. 1 ve 3. Yani B şıkkı. Tüketmemelidir derken az tüketmelidir. Eğer bir sağlık sorunu varsa da tabii hiç tüketmemelidir ama bunlarla beslenmemeliyiz. Yani bunlar bizim besinlerimiz olmamalı. Arada bir yiyip içebiliriz. Spor yapmak, doğal besinler tüketmek, dengeli beslenmek, sağlıklı olmak isteyen bir birey yukarıdaki hangilerini yapmalıdır? Sağlıklı olmak için spor yapmalıyız tabii ki. Doğal besinler tüketmeliyiz. Dengeli beslenmeliyiz. Yani hepsi doğru oldu o zaman. A seçeneği. Hasta veya gelişme çağında olan kişilerin mutlaka tüketmesi gereken yapıcı ve onarıcı içeriğe sahip olan besinler. Evet, yapıcı ve onarıcı olan besinler. Verilen ifadeye göre tüketmemiz gereken besin grubu hangisidir? Evet, yukarıda bize söylediğine göre yapıcı ve onarıcı olan besin grubu hangisidir diye soruyor. Evet, B'dekiler biraz daha vitamin, mineral ve su bakımından zengin. D'dekiler karbonhidrat. Evet, A şıkkı hayvansal ürünler daha çoğunlukla. Burada protein boldur, yapıcı ve onarıcıdır. Hastalara ve gelişmekte olan kişilere iyi gelecek olan besin grubu. Zeytin, dilimlenmiş ekmek, yumurta. Verilen kahvaltı menüsünü aşağıdakilerden hangisiyle tamamlayabiliriz? Evet, böyle bir kahvaltı menüsüne sosis ve kola koymak doğru mu?
Sosis ve kola zaten çok sağlıklı şeyler değil. Bunlarla olmasa iyi olur. Meyve suyu, peynir, evet bu olabilir. Bu bir dursun. Balık, meyve. Kahvaltı olduğuna göre kahvaltıda balık ve meyve olmaz. O yüzden olmaz. Aslında sağlıklı şeyler ama öğlen yemeği olsaydı olurdu. Salatalık ve soda. Evet, salatalık ve soda demiş. Zeytin, dilimlenmiş ekmek, yumurta. Dolayısıyla burada en iyi şey yine B şıkkı oldu. Sodayı da pek kahvaltıda tavsiye etmeyelim. Meyve suyu ve peynir yukarıdaki kahvaltı menüsüne eklenebilecek bence en güzel şeyler. Diğer sayfadayız. Obezite bir sağlık sorunu değildir. Bu çıkışa gitmeyi soruyor yine herhalde biz. Obezite bir sağlık sorunu değildir diyor. Yanlış söylüyor. Yani buradan gideceğiz. Obezite birçok hastalığın ortaya çıkmasına neden olur. Doğru söylüyor. O halde kaçıncı çıkıştan çıktık? Üçüncü çıkıştan çıktık. B seçeneği. Besin israfından kaçınan biri aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Besin israfından kaçınmak için ne yapmalıyız? Besin israfı neydi? Besinleri daha tüketemeden çöpe atıyorsak besin israfı oluyor. Mesela eve fazla ekmek alıyoruz diyelim ki. Günde 2 ekmek yiyebilirken biz 3 ekmek alıyoruz. İkisi bayatlıyor. Bu sefer onu çöpe atıyoruz falan. İşte buna biz besin israfı diyoruz. İşte bu besin israfı olmaması için ne yapmak gerekirmiş? Besinleri seçmeden alır. Olmaz. O zaman daha çok israf olur. Besinleri fazla besinleri saklamaz. O saklamayacağına göre çöpe atacak, yine besin israfı olur. Bize hangisini kaçınan biri ne yapar diye soruyor. Yemekler eksik olmasın diye fazla fazla yapar. Olmaz. Bu zaman da besinler israf olur. Yani yemekler bayatlar ve yenmeden dökülmüş olur. Alışverişe çıkmadan liste hazırlar. Evet, en doğrusu bu. Alışverişe liste yapıp gitmeliyiz. Evde neye ne kadar ihtiyacımız varsa o kadar almalıyız. Böylelikle besinler daha kullanılmadan çöpe gitmez. Yani besin israfı demek besinleri daha kullanmadan çöpe atmak. Biz besin israfı diyoruz. O yüzden her şeyi yeterince almalıyız. Fazla fazla yapıp fazla fazla alıp kullanamadan çöpe atmamalıyız. Kişinin bilincini kaybetmesine neden olabilir. Kanser olma riskini artırır. Aşırı unutkanlığa neden olabilir. Bu çocuklar alkolün özelliklerini saymış. Bizim öğrendiklerimizden alkole uyuyor. Diğer sütundayız. Alkolden en fazla etkilenen organımız hangisidir? Çocuklar bu karaciğerdir. Alkol karaciğeri adeta çürütüyor. Ve ileride siroz dediğimiz karaciğer kanserine sebep oluyor ve öldürüyor. O yüzden kesinlikle uzak duralım. Sigara içilen ortamlarda dumanına maruz kalan kişi için hangisi söylenir? Sigara içilen yerde duran kişi için diyor. Bak, içen kişi için demiyor. Ne diyorduk ona? Pasif içici. Sigara ve alkole hayır, bağımlı olma, her nefes ömrünüzden eksiltir. Ormanları bekçi değil, sevgi korur. Yukarıda slogan yazan öğrenciden hangisi sigara ve alkolle ilgili slogan yazmamıştır? Evet, burada Sefa'nın söylediğinin sigara ve alkolle bir alakası yok. Bize de onu soruyor zaten.
Sefa D seçeneğinde. Evet, böylelikle kağıtlarımızı bitirmiş olduk. Bugünkü ödev saatimiz de burada bitti. Hepinize başarılar, sağlıklı, mutlu hayatlar dilerim.